Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle birlikteyiz. Birleşmiş Milletler'den DAEŞ uyarısı. Değerli izleyenler, BM Terörle Mücadele Birimi Direktörü Voronkov, terör örgütü DAEŞ'in uluslararası barış ve güvenlik tehditlerine ilişkin 12. raporunu BM Güvenlik Konseyi'ne sundu. DAEŞ'in 2020'nin ikinci yarısında yeniden toplanma ve faaliyetlerini canlandırma çabalarının hız kazandığına dikkat çeken Voronkov, uluslararası barış ve güvenliğe yönelik DAEŞ'in tehdidinin arttığı uyarısını yaptı. DAEŞ'in Irak ve Suriye ile diğer çatışma bölgelerinde yeni tip koronavirüs salgınının çıkardığı karmaşadan istifade ettiğini belirten Voronkov, DAEŞ'in 2021 yılında dünyanın farklı yerlerinde saldırılar düzenleme kapasitesini yeniden kazanabileceği uyarısında da bulundu. Voronkov özellikle gençlerin salgın nedeniyle evde internette daha fazla zaman geçirmeye başladığına ve bu durumun bazı ülkelerde ani saldırılara yol açabileceğine dikkat çekti. Suriye ve Irak'ta hala 10.000 civarında DAEŞ savaşçısının bulunduğuna vurgu yapan Voronkov, DAEŞ ve DAEŞ bağlantılı örgütlerin Batı Afrika'da geçen yılın sonlarına doğru saldırılar düzenlediği, örgütün Orta Afrika'da güçlenmeye başladığı, Afganistan'da 2000'den fazla üyesi olduğu ve Güneydoğu Asya'da da gücünü koruduğunu ifade etti.